Merhaba, AYÇA ile SAĞLIKLI DÜNYA programına hoş geldiniz. Bugün diyabet hastalığını konuşacağız. Diyabet nedir? Nasıl belirtilerle ortaya çıkar? Bizde ne gibi belirtiler olursa şeker hastası olabiliriz? Şeker hastasıysak neler yapmalıyız? Şeker hastalığı ne gibi sıkıntılara yol açabilir? Tedavisi, takibi, temel birkaç konuyu hızlıca toparlayıp sizlere anlatmak isterim. Şeker hastalığı kan şekerinin yüksek seyrettiği ve erişkinlerde görülen özellikle türünde bir insülin adı verilen şekerin insülin hormonuyla vücutta kullanımı söz konusu. Bu hormonla ilgili bir direnç halinin olduğu ve bu hormonun salgılandığı pankreas beziyle ilgili bir tembel çalışma, harabiyet halinin olduğu bir hastalık. Yetişkinlerde görülen daha ziyade tip 2 dediğimiz şeker hastalığı tüm dünyada çok yaygın oranda görülüyor. Ülkemizde de her geçen gün giderek bu hayatımız içerisindeki hareketsizlik, modern hayat, beslenme şeklimizin daha farklı olmasının getirdiği bir yatkınlıkla insülin dirençli, şeker hastalıklı bireyler oluyoruz. %30-35 gibi bir oran var. İç Anadolu yöresinde özellikle oldukça yüksek olduğunu görüyoruz. Ve bu noktada şeker hastalığının aslında her 3 bireyden birinde olduğu veya aday olduğunu düşünürsek şeker hastalığıyla ilgili daha bilinçli olmamız gerektiği aşikar. Şeker hastalığını aslında ortaya çıkaran birçok faktör var. Bunlardan en önemlisi genetik. Ailesinde şeker hastalığı olması bir bireyin yine anne babası, yakın akrabalarında olması sebebiyle kendisinde de bu hastalığın ortaya çıkma ihtimali yüksek. Aynı şekilde çevresel birçok faktör var. Biraz önce de hafifçe vurgu yaptığım gibi beslenme sistemlerimiz değişti. Masa başı çalışır olduk. Fizik aktivitemiz azaldı. Her zamankine bakarak daha çok kilo alır haldeysek, göbek çevremiz arttıysa, insülin direncine çanak tutan, insülin direncine neden olabilecek başka haller varsa, ailevi ek hastalıklar varsa, yine bu süreçler içerisinde gebelik döneminde yatkınlığı olan bir bireysek, bir iri bebek doğurmuşluk öyküsü varsa gibi haller şeker hastalığının bizde olma ihtimalini düşündürebilecek şeyler. Şimdi bir kimse her zamankinden daha çok su içmeye başladıysa, kilo kaybı yaşıyorsa, halsizlik varsa, yaralarında iyileşme gecikmeli halleri olduysa, vücutta mantar enfeksiyonları, yine aynı şekilde ağız kokusu gibi bir durum varsa bu kişilerin acaba bende şeker olabilir mi gibi bir düşünceyle tetkik yaptırmaları iyi olur. Yaptırdığımız tetkikle önce aç karnına kan şekerine bakıyoruz. Aç karnına kan şekeri 126 ve üstünde olduğunda veya herhangi bir anda ölçülmüş kan şekeri 200 mg desilitrenin üstünde olduğunda, yine aynı şekilde kanda 3 aylık şekeri gösterir tahliller 6,5 ve üstünde olduğunda biz kişide şeker hastalığı olabileceğini düşünüyoruz ve bu noktada her şeyden önemlisi şeker hastalığının tedavisinin %80'i kişinin yaşam şekli değişikliğidir. Yani bu hastalığa göre besleniyor, bu hastalığa göre fizik aktivitesini yapıyor hale gelmesidir. Bunu zaten yaptığımızda çoğu yeni başlangıçlı şeker hastasının ek bir tedaviye gerek kalmayacak kadar güzel bir kan şekeri düşüşü yaşadığını görüyoruz. Yürüyüşlerin ve ara öğünler içeren altı öğünlü bir beslenmenin hayatlarına çok olumlu etkileri olduğunu görüyoruz. Şimdi bu kimselerin de tabii ki şekere ne kadar süredir maruz kaldıklarıyla ilgili olarak bu şekerin göz dibinde, kalp sağlığı üzerinde, sinirler üzerinde, böbrekler üzerinde, birçok organlar üzerinde hasarı olmuş mu, ortaya çıkmış mı ilk aşamada taramasını yapmakta fayda var. Yine aynı şekilde bu kimselerin ek hastalıkları, tansiyon, kolesterol yükseklikleri gibi durumları varsa şeker hastalıkları zaten damar sertliği yaparak bu sıkıntılı hallere çanak tuttuğu için bahsettiğim tansiyon ve kolesterol yüksekliği ailede mevcut, kalp damar hastalığı öyküleri de riskli bir birey olması sebebiyle taramak gerekir ve ek hastalıkları da bu kişinin tahlillerinde tespit ettiğimizde yine aynı şekilde tansiyonunu normal aralığa, kolesterolünü normal aralığa getirerek takiplerini yapmaktayız.
Biz diyelim ki bu hastalığı tespit ettik ve hastamızın rutininde dediğim gibi etkileyebiliyor kalp damar sağlığını diye. Kalp grafisini gördük, diğer hormonlarına, tüm karaciğer böbrek fonksiyonlarını, her türlü değerlerini inceledik. Göz dibine baktık. Diğer işte el ayak uyuşması, keçileşmesi gibi halleri var mı? Bir takım şeylere baktık. Bunları bir bütün olarak görüyoruz. Bu hastanın eğer yeni başlangıçlı herhangi bir organı etkilenmemiş bir hali de varsa, her şey yolundaysa bile yılda en az 3 kere rutin kontrollerini yapıyoruz. Kendisinin bu hastalığa ait tüm bilgileri edinmesi için de diyabet okulları adı altında şeker hastalarının bilinçlendirilmesini planlayan eğitimler veriyoruz. Bu çok önemli. Hastalığını tanıyan ve diyabetin geçici bir hastalık olmadığını, ömrünün sonuna kadar kendisiyle olduğunu bilen bireyler çok daha sağlıklı bir yaşam sürüyorlar. Çünkü bu hastalığa göre yaşamazsak maalesef bu hastalıkla ilgili çok ciddi komplikasyonları bu süreç içerisinde yaşayarak acı bir şekilde deneyimliyor hastalarımız. Şimdi bu noktada kendi kendimizin doktoru oluyoruz, evet. Belli aralıklarda hekime gidiyoruz. Bir de kendimizin şekerini belli aralıklarla ölçebiliyor ve kan şekeri yüksekliği ve düşüklüğü hallerinde neler yaşadığımızı da biliyor olmamızı istiyoruz. İşte bu diyabet eğitimleri birazcık da onu sağlıyor. Şeker hastalarının süreci içerisindeki durumlardan bir diğeri de ani şeker yükselmeleri ve ani şeker düşmeleri halleri olabilir. Şeker koması durumları olabilir. İşte araya giren bir enfeksiyon buna yol açabilir. Farklı bir durum yine aynı şekilde kullanılması gereken herhangi başka bir acil bir ameliyat hali vesaire. Bunlar tedavi ve süreçteki düzeni tabii ki bozabilecek haller. İşte şekeri düştüğü zaman soğuk soğuk terleyeceğini, halsizlik yaşayacağını, belki baygınlık geçirebileceğini, bunun özellikle çok yoğun fizik aktiviteyle olduğunu, olabileceğini, az bir öğünde gıda tüketimi olduğunda olabileceğini, bir takım bilgileri detaylı vermek lazım. Şeker hastalığının tedavisinde şeker hapları, şeker ilaçları ve insülin dediğimiz tedavi yöntemleri var. Bunlar da çeşitli zamanlarda beraber olabiliyorlar. Ya önce hap olabiliyor ya da bazen önce insülin olabiliyor. Aslında bu hastanın o anki ihtiyacına göre şekilleniyor ve Kan şekerini hastamızın yaşı, hali, durumuna bakarak belli aralıklarda tutmak bizim amacımız oluyor. Şimdi bu hastalarımızda dediğim gibi aynı zamanda birçok başka ek hastalık görülme durumu da var. O yüzden şeker hastalığını sadece bir iç hastalıkları ya da endokrinoloji uzmanı değil, aynı zamanda göz hastalıkları, nöroloji uzmanı, kardiyoloji uzmanı, eğer ellerinde ayaklarında herhangi bir yara vesaire çıkması durumunda cildiye enfeksiyon hastalıkları uzmanı gibi birçok bölümün ortak izlediğini görüyoruz. Bu noktada şeker hastalığı aslında başından itibaren iyi takipliyse ve hasta da bilinçliyse çok uzun yıllar gayet regüle işler yolunda gidebilir. O sebeple hastalığımızın süreçlerini, neyin ne olduğunu bilmek için tüm hastaları eğer şimdiye kadar katılmamışlarsa Sağlık Bakanlığı bünyesinde de yürütülen diyabet okullarına bekliyoruz. Çok teşekkür ederim.